Sizlerle Penny'nin ultisiyle nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Önce üç noktaya basıp dostluk maçını açıyoruz. Dostluk maçına girdiğimizde soygun modunu açıyoruz. Hangisi olduğu fark etmez. Ve buraya savaşçılara girip Jessie'yi alıyoruz. Jessie'nin ikinci aksesuarını seçiyoruz. Sonra tekrar savaşçılara girip Penny'yi hızlıca seç başlat yapıyoruz. Bunu çok hızlı yapmalısınız, yoksa olmuyor. Evet, oyun başlıyor. Şimdi ultimizi dolduralım. Olmamış arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Tekrar aynısı gibi tekrarlıyoruz. Jessie'ye basıp Jessie'yi seçiyoruz. İkinci aksesuarına tıklıyoruz. Ve Penny'yi hızlıca başlatıyoruz. Ve tekrar olmadı. Tekrar deniyoruz. Çok hızlı yapmalısınız, yoksa olmuyor. Çok hızlı olmalı, yoksa böyle olmuyor. Yavaş yapınca olmuyor. Tekrar olmadı. Ben yapıp tekrar geliyorum. Ve arkadaşlar tekrar merhaba. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ultimizi dolduruyoruz. Çok kolay öldük. Ama şimdi ultimizi dolduruyoruz hemen. Hemen ultimizi dolduralım. Dolduralım. Ve arkadaşlar ultimiz doldu. Ve geliyoruz, geliyoruz. Ultimizi atıyoruz. Sonra hemen aksesuara tıklıyoruz ve çok hızlı geliyor. Görüyorsunuz, çok hızlı.
Ama bunun birazcık süresi var. Süresi bitti mi tekrar basıyorsunuz ve tekrardan çok hızlı bir şekilde geliyor. Bunu oradaki kasanın yanında yaparsanız çok daha etkili olur. Böyle yaparsanız kasanın yanında çok güzel oluyor. Bakın görüyorsunuz, iki saniyede on dört yaptık. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yeni hilelerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.